Bir evi olmalı insanın. Ana kucağı sıcaklığında, tarhana çorbası kokusunda, ağzı kulaklarında. Masum sevinçler, deli divane keyifler. Bir evi olmalı insanın. Baba ocağı gibi vakur, tavşan kanı çay tadında. Şekeriyle katmerli neşeler, seyirci kalmalı kederler. Bir evi olmalı insanın. Mevsim kış ya, çok geç kalmadan. Toplasa yürek kaçan baharlardan. Görmeye meyledilmeyen nergisleri soldurmadan. Bir evi olmalı insanın. Onca yıldır didinip durulan emekler aslında eldeki değerler. En büyük aşklar, eş ve evlatlar. Bir evi olmalı insanın. Biraz cesaretle, yürek gözü açılsa sevgisine. Bir tutam nergis kokusunda değmesinler hayatın keyfine.